Erzurum kariyerimizin yeni bölümüne geçiyoruz ama ne yapıyorsunuz? Bir like atıp bir de abone olmayı unutmuyorsunuz. Destek oluyorsunuz. İyi seyirler. Kariyerimizde yeni sezona geçtik. İlk maçı da oynamıştık hatta. Ve ilk maçımızı 4-0'lık rahat bir skorla egale etmiştik, geçmiştik arkadaşlar. Fakat şu an zorlu bir viraja gireceğiz. Fenerbahçe maçı var. Ardından Trabzon maçı var. Yani iki tane büyük takımla oynayacağız. Eğer buralardan hasarsız geçersek güzel olacak. Hasarlı geçersek zaten. Yani şu kadroyla hedefim şöyle tekrar bakalım kadroya. Bu kadroyla hedefim ligde ilk 5 benim için başarı bence. Kadroya bakar mısınız arkadaşlar? Yani Regen kaleci, Regen stoper 59'luk, 57'lik stoper, 60'lık orta saha, 59'luk orta saha. Takımın böyle çok üst düzey bir takım değil. Çok gelişmiş bir takım da değil. Bir Lincoln'um var. Hani Süper Lig seviyesinde. Beklerim fena değil ki zaten ikisi de kiralık olması lazım. Cili serbest piyasadan 5 yıllık almışım. Çok güzel. En azından bundan para da kazanabileceğiz Cil'de. Tafolo kiralık 28 yaşındaki oyuncu. Gerisi işte elimizden geldiğince kiralık falan bir kadro yapmıştık. En sonunda şu Virginius'u da kiralamıştık değil mi? Virginius'tan da beklentimiz vardı, kiraladık ama inşallah normal sezon içinde güzel performans gösterir deyip Fenerbahçe maçına beklemeden geçelim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Jorge Jesus'un takımı solda Ferdi, sağda Svensson, Zayis, Pedro, Batshuayi, Arao Crespo, Fatih Aksoy gelmiş. Bir gerisi kendi kadroları bozmamış geçen seneki kadroyu Fenerbahçe. Bakalım Erzurumspor'un Fenerbahçe tarifesi ne olacak? Fenerbahçe diş geçirebilecek mi? Cil çok erken kart gördün. Gerek yoktu bence o kadar. Deplasman zorlu geçecek tabii ki de. Saracoğlu'nda maç. Fenerbahçe kendi evinde. Kadro kalitesi, taraftarı her şeyle tümleşince tabii ki maçta avantajlı ama ilk yarıyı bence kötü bitirmedik. İlk yarı fena değiliz de. Moises Virginius'un yerine gel. Çiğ tecrübenle oynarsın.
Hamza, Hamza, Hamza. Delatore gelsin Hamza senin yerine de. İkinci yarıdaki değişiklik ya Hero ya Merro demiş gibi bir şey oldu. Ya yeneceğiz ya yenileceğiz. Berabere kalmayacak ona eminim şu değişikliklerden sonra ama son 10 dakika Lincoln Correa 81'de Saracoğlu'nda Fenerbahçe'yi yıkıyor. Erzurum Süper Lig'e güzel başlangıcını Fenerbahçe'ye karşı ciddi bir zararla ciddi bir şovla devam ettiriyor. Zarar niye dediysek Fenerbahçe'ye zarar verdik. Güzel, bence ciddi bir başarı elde ettik. Şu kadroyla Fener'i de yenebildik. Bu belki de beni şu an şampiyonluğa odaklayacak. Fener'i de yendiysen şampiyonluk düşünmen lazım. Daha tesisleri falan geliştireceğiz. Daha ortalığı düzelteceğiz. Burada çok işimiz var daha. Erzurumspor'u her alanda zirveye taşımaya çalışacağız. Tesisleşeceğiz. Transferler yapacağız. Kadro kalitemiz her şeyle müthiş bir takım olacağız. Leny Yoro 2 milyon. En son 2,5'a kadar çıkıyorlar ama tabii ki satmayacağız abi. Leny Yoro şu an güzel oynuyor. Şu an iyi durumda. Stoperimizi göndermeyeceğiz. Trabzon maçı kendi evimizde mi? Aa, iki deplasman üst üste. Tabii şu deplasmanlardan çıkartacağımız puanlar da gelecekte bize fayda sağlayacak. Nasıl fayda sağlayacak? Gelecekte deplasmanda değil, kendi evimizde oynayacağız. İçeride Fenerbahçe olacak. İçeride Trabzon olacak. Şu an Trabzon 2'de 2 yapmış. Onlardaki liderler mi? Yok. Lider Galatasaray 10 gol atıp 1 gol yemiş. Biz 5 atıp hiç yememişiz. Trabzon 6 atıp 2 yemiş. Hepimiz 6'şar puandayız. Gol krallığında Lincoln 3'er golle Mertens de zirveyi paylaşıyor da Galatasaray'da asist çok ya. Torreira, Rozier, Nelson. Aa, Rozier Galatasaray'a gitmiş. Rozier, Nelson. Hepsi asistlerle günü geçirmişler. Hadi bakalım şimdi. Gençler. 9'unda maç yok. 9'unda maç varsa bence Trabzon maçı öncesi antrenmanı kullanalım. Takımı da daha iyi, daha hazır hale getirelim. Gelişimleri de görelim. Hamza artık bir 55 olsan güzel olur. Beknaz Hamza'ya göre daha güzel gelişiyor görünüyor şu anki alt üstünde.
Kuzmiçek hiç daha forma şansı bulmadı. Stoper mi lan o? Evet, Kuzmiçek yedek stoperimiz. Yoro'nun profili nasıl aslında? Yoro gelişmesi lazım. Ama büyük ihtimalle Yoro, Hamza ve Beknaz'da direteceğim. Sonuna kadar direteceğim. Bu üçünü çok iyi seviyelere çıkarmaya çalışacağım. İnşallah başarırız. Lincoln'un önderliğinde. Lincoln'un hücum eder. Barci, Abdülkadir Ömür, Figueiredo burada. Deniz Türüç, Hamşik, Dorukhan Toköz, Larsen, Denswil, Hugo, Elmalı, Çakır. Bunlar da kadroyu bozmamışlar. Güzel. Kadrosunu bozmayanları yendik. Siz de bozmamışsınız. Hadi size de bir tarife uygularız inşallah. Geliyor, geliyor. Cimbom geliyor. Hadi lan. Çok geç kaldık çocuklar. Çok geç kaldık. Haydi. Hadi haydi. İyi oynadığımız için böyle şey yaptım da. Dur bakalım. Moises gel. Çik. Gel. Gerisini bozmayacağım. Abi Trabzon'un kendi sahasında tek şutu var. Kaleyi bulmuş. Bizim 6 şutumuz var. Biri kaleyi bulmuş. Skor üretemedik. Oyun oynarken skoru bulamazsak, Trabzon oynamaya başlarsa gol yeriz. Trabzon bir türlü açılmadı ama biz de skoru bulamadık. Olsun. Trabzon deplasmanlarında yenilmeden geldik. Buraya da artı bir puan yazdık. Bence sıkıntı yok. Bizim hedeflerimiz doğrultusunda iyi. Yani şu maçta 12 şut atıp bir tane kaleyi tutturmuşuz. Golümüz olmaması gayet normal. Kaleyi tutturamamışız. Son vuruşlar, bitiricilik problemli ama bence güzel gidiyoruz. Fener'e de yenilmedik. Trabzon'a yenilmedik ilk haftalarda zorlu rakiplere. İnşallah şöyle bir galibiyet serisi yakalarız 4-5 maçlık. Galatasaray Beşiktaş maçı ne zamana kadar var? Dur. Antep, Adana, Ankara Gücü, Fatih Karagümrük, Alanya, Başakşehir. Var ya, Galatasaray'la Beşiktaş'ta arka arkaya olacak. Oraya kadar mağlubiyet yaşamazsam eğer şampiyonluk için umutlanacağım. Şampiyonluk için konuşmaya başlayacağım. Ama dediğim gibi oraya kadar varmam lazım. Antep'te 3'te 3 yapmış abi. Hep namağluplar, yenilmemişler <laughs> bana denk geliyor.
Stoperimiz Polet gene atladı. Rod Polet. Öbürleri de şu gençlerimiz güzel herhalde gene atlayacak. Onlardan şöyle sezon sonunda bir 100 milyon falan para kazansam çok güzel işler yapacağım da 100 milyon kazandıracak kadar gelişirler mi? Açıkçası ona çok emin değilim. Tekya. Tekya sene hiç para etmesin. O yüzden Charlton'a 1200'e gidebilirsin dostum. Sıkıntı yok. Gittiğinde devre arasında senin yerine birini çekeriz oraya. Erzurum Antep'i konuk ediyor. Erol Bulut takımın başında. Erol Hoca'ya bir tarife uygular mıyız? Takıma güvenim arttı şu an. Hani daha doğrusu güvenim değil de beklentimin üstünde işler yapacağımıza inanmaya başladım skorlardan sonra. İnşallah bunu devam ettiririz. Bu yakaladığımız havayla daha güzel yerlere doğru gideriz. Oy, ne pozisyona girdik. Ne top oynadık ilk yarıda ama sonuca gidemedik. Ne varsa ikinci yarıda var. Moses Virginius değişikliği. Alay la lay la lay la. Oha ya. Abi bütün topu biz oynadık. Golü de biz yedik. Ben anlamadım ki. Hadi lan. Hadi be. Hadi be. O golü nasıl yedik biz öyle ya? Bu sezonki yediğimiz ilk goldü herhalde. <sighs> Ah ulan Kubilay. Ah ulan Kulibay. Kubilay. Kulibay ne lan? Neyse Beknaz en azından bir puanı kurtardı. Sağlık olsun da çocuklar seri yakalamamız lazım. Seri. Bu maçtan önce bir değişiklik yapacağım. Moises Virginius'un yerine oyuna girsin. Moises'le başlayacağım. Kağıt üstünde oldukça da güzel Adana görüyorsunuz. Bize göre zorlu bir maç. Sorunlu bir deplasman. Sıkıntılı bir deplasman. Adana'dan çıkmak kolay değil. Lincoln Correa 10 dakika 2-0. Lincoln'e 10 dakika yetti. 3-0. 26'da hat-trick yapıyor. Aslanımsın lan benim. Lan Lincoln sen olmasan ben ne yapacağım lan? Sen olmasan yaşayamam ben. Sen olmasan alışamam ben. Din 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 din. Şincik.
Virginius'u biraz oyunun içinde tutalım. Virginius'u kullanacağız çünkü yarayacak bize diye düşünüyorum. Rakibin ilk yarıda şutu yok. Vallahi Adana, boşuna seni gözümüzde büyüttük. Boşuna seni bu kadar onur ettik bence. İkinci yarıda şut çekmeye başladı ama iş işten geçti. Lincoln aldı atı, Üsküdar'ı geçti. 3-0'lık galibiyet ilk yarıdaki Lincoln'un 3 golüyle, hat-trick ile kazanıyoruz. Ligde Ankara Gücü'nü konuk edeceğiz. Yine 11'imizi bozmuyoruz ve yine en büyük kozumuz tabii ki de Lincoln Correa. Beklerimiz güzel bu sezon. Forvetimiz güzel. Diğer oyuncularımız aslında biraz böyle genç, gelişime açık oyuncular. Ama buna rağmen oradan aldığımız verimler şu ana kadar güzel. Bundan sonrasını göreceğiz. Lincoln ilk yarıda bir tane salladı. Rahat rahat değişiklik yapıyorum hadi lan. E haydi oğlum ya. Sen ne yapıyorsun Lincoln Bey? Virginius sen gel. Torres sen de gel. Çik sen de gel. Arav sen de gel. Bu değişikliklerden sonra da maçı alırsınız diye umuyorum. 10 şuta 4 şut, kaleyi bulan 5'e 1. 17 şuta çıktık. Çok iyi pozisyona giriyoruz. 21 şut. Abi bu kadar iyi oynadık. Lütfen lütfen. Son dakika. Son dakikada olsa atın dedim ben size. Yayın demedim ki oğlum ya. Hayda. O ne lan? Şuna bak Allah'ım, rakip sahada yok ya. 23 şuta 6 şut. 55'e 45 topla oynama. 7 tane kaleyi bulmuş. 2 tane kaleyi bulmuş. 5 köşe vuruşum var. Rakibin yok. Skoru verdik. Gel de cinnet geçirmeye. Gel de sinirlenmeye. Gel de sinirlenme ya. Of. Yine sinir katsayım yükseldi. Bu sezonu kestirmek herhalde bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Yani kazandığımız, kaybettiğimiz maçlara bakınca takımımızın ne yapacağını kestirmek gerçekten zorlaşıyor ve gerçekten sinir bozucu oluyor. Karagümrük çok iyi başladı maça. Top hep onlarda. Pozisyon var. Şutumuz yoktu. Daha ilk şutu yeni çektik. Ardından 2. Kötü geçen bir maç.
Değişikliklerle mi düzelteceğiz? Moleyda sen dışarı gel. Moises sen sola. Virginia sen sağa gel. Bu sefer tamamen değiştireceğim. Hah. Yani 4-2 merkezi, 2 tane kanadı da değiştirdik. Leny Yoro gol stoperden geldi ama bu kadar hücum oyuncusu değiştirmişken hiç önemli değil. Ama bu skoru koruyabilirim çünkü rakip çok pozisyon bulmaya başladı. Kafa kafaya geçen bir oyun neredeyse. Rakip bir adım önde sadece. Bu kafa kafaya geçen maçı da kazanmasını bildik çok şükür. 11 şut 10 şut. Kaleyi bulan 5'e 3. Yakın oynanan bir oyun ama kazanan biz olduk. Leny Yoro nasıl bir gol attıysa asist de yok golde. Herhalde kendi başarısı. Kadroyu yine bozmadık. Alanyaspor'a karşı. Şuradan bir galibiyet çıkartabilirsek gerçekten tadından yenmez. Çok da güzel olur. Güzel olur da ilk 20 dakikada gol sesi çıkmadı. Abi kaleyi tutturamıyoruz ya. Rakip ilk şutunda kaleyi buldu. Gol atamasa da ilk şutunda kaleyi buldu. Fakat biz vuruyoruz vuruyoruz boşa. Vuruyoruz vuruyoruz dışarıya. Bir türlü gol sesi çıkmadı. Şöyle bu kadar kapsamlı bir değişiklik yaptım artık. Kart mart görürseniz hamlem yok. 9 şutta gol bulamıyoruz ya. Kaleyi tutturamıyoruz. Sonra ben kızınca sinirleniyor oluyorum. Kızıyor oluyorum. Oh be. Rakip de top oynamıyor da inşallah şuradan bir kaza golü falan yemeyiz. Böyle bitirelim. Heh. Yalnız 1-0 1-0 da nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Gerçekten şu an ite kalka gidiyoruz diye bir terim var ya. Tamamen bizim takıma uyuyor. İte kalka demlemeyle, sürtünmeyle, çekiştirmeyle biraz şöyle gitmeye çalışıyoruz. Peña asist yapmış orta saha oyuncumuz. Golü de sonradan oyuna giren Moises atmış. Herhalde hala ilk 5'in içindeyizdir. 2 beraberlik bir mağlubiyet aldık değil mi? O ikinci sıradayız. Herkesin 8 maçı var. Galatasaray kopmuş gidiyor. Galatasaray kopmuş gidiyor da. Şurada gen atlayacak oyuncu vardı. Kaleci Navarro mu acaba gen atlayacak? Evet, kalecimiz Navarro 61 gene çıktı şu an. Navarro da gen atladı da.
Lig ne durumda? Ligde Galatasaray 22 puanda namağlup. Biz 17 puandayız. Tek mağlubiyetimiz var. 2 gol yemişiz, 11 gol atmışız. Galatasaray yalnız 27 gol atmış, 4 yemiş. Müthiş gidiyor Galatasaray ya. Sanki takımın başında ben varım abi. Transferi falan var mı bunların? Yok da kadro güzel. Berke Özer almışlar. Kendi oyuncularımız dönmüş kiralıklardan. Rozier'i almışlar. Çıkıldağ falan geri gelmiş. Mert Morton. Yok, kadroyu bozmamışlar abi. Gol krallığı listesi ne durumda? Galatasaray herhalde döktürüyordur. Mesut Özil Başakşehir'den zirvede, hayret. Gomis arkasında Lincoln var. Lincoln biraz zor herhalde ya. Bilmiyorum bu sene yakalar mıyız gol krallığını? 25'i geçecek bence Süper Lig'deki gol krallığı. 26 atarsa gol kralı olur, yoksa bence gol krallığı da zor. Başakşehir son 5 maçta hiç kaybetmemiş. Ligin neresinde? 6. sırasında. Abi şu fikstüre bakacağım. Bir saniye. Galatasaray maçına kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. maç Galatasaray Beşiktaş oluyor. O yüzden Başakşehir zorlu bir maçla açarız. Sonra kupa, sonra Beşiktaş, Galatasaray falan. Biraz da öbür bölüme bırakalım heyecanı. Zorlu maçlar bırakalım. Sadece Galatasaray Fenerbahçe kalmasın. Başakşehir maçı da deplasmanda ve zor. Bu maçta kalsın.
Yani o mağlubiyeti almasaydım sezonuna mağlup bitireceğime kendime inandırıp heyecanlanmak isterdim ama maalesef Ankaragücü'ne hiç beklenmediğim ve ezdiğim bir maçta yenildim. Ama fena gitmiyoruz yani, şampiyonluk zor zor duruyor. Zaten aldığım skorlardan gördünüz ama ilk 3 mü olur artık değerlendireceğiz sezon sonuna. Sizce bu kadroyla başarılı mıyım değil miyim? Bu soruma hadi bakalım cevap verin. Bir de bakalım kimler videoyu sonuna kadar izlemiş. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.